Hoş geldiniz arkadaşlar. Yemek genelde psikolojik kökenli olduğu için öfkeyi yeme şeklinde de görülebiliyor. Şimdi içimizdeki öfkeyi görmek ve içimizdeki öfkeyi sakinleştirmek, şifalandırmak için bir rüya çalışması yapacağız. Bakalım neler çıkacak. Kafanızı rahat koyabileceğiniz bir ortam olabilir. Gözlerinizi bantla kapatabilirsiniz veya tülbentle kapatabilirsiniz. Işıkları biraz loş hale getirebilirsiniz. Yatabilirsiniz ama bazıları tamamen yattığında uyuyup kalabiliyor. Yani gene size bırakıyorum. Rahat olun. <clears throat> Derin bir nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Bugün yaşadığımız her şeyi üzerimizden atalım. Şifalanmaya niyet ediyorum. Yemekle ilgili içimde taşıdığım öfke duygusunu, öfkeyi yediğim her ne varsa onların şifalanmasına niyet ederekten bu çalışmayı başlatıyorum. Derin bir nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Kolların gevşesin, sırtın, başın, yüzün, oturduğun yerler, baldırların, ayakların gevşesin. Şimdi kendinizi gözleriniz kapalı bir mağaranın önünde görün. <clears throat> Bu mağaradan içeriye doğru yavaş yavaş girin lütfen. Bir adım, adım adım ilerliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İleride bir orman bizi bekliyor. 7, 8, 9, 10. Ve ormana doğru mağaradan çıkın ve ormana doğru lütfen ilerleyin. <clears throat> Kendinizi ormanda görün. Üzerinizde neler var? Kendinizi nasıl görüyorsunuz? Ona bir dikkat edin. Yediğimiz öfkeyi ve kendi öfkemizi sembolize etsek, kendinizi nasıl bir vahşi hayvan olarak görürdünüz? Aklınıza gelen ilk vahşi hayvan doğrudur. Şimdi kendi bedeninizi o vahşi hayvanı da gözünüze alaraktan, göz önüne alaraktan, kendi bedeninizi o vahşi hayvan görüntüsüne çevirin. Yani vahşi hayvan artık siz olun. Siz vahşi hayvan artık hangisi ise görüntüsüne bürünün. Burada yanlış doğru yok. İlk gözünüzün önüne gelen şey doğrudur. Ve şimdi çevrenizi incelemeye başlayın. Nasıl bir ortamda bulunuyorsunuz? Kendinizi bu vahşi hayvan görüntüsünde nasıl hissediyorsunuz? Hangi duyguları, hangi düşünceleri hissediyorsunuz? Lütfen zaman verin ve kendinizi inceleyin. Görünüşünüz, gözleriniz, dişleriniz veya pençeleriniz, tüyleriniz, ağzınız, burnunuz, duruşunuz ve tüm duygularınızı inceleyin. Ben vahşi hayvan olaraktan nasılım ve tam olarak ne hissediyorum?
Şimdi alanı sizi bu zamana kadar üzmüş, kırmış, incitmiş ve öfkelendirmiş olan her ne varsa onların şifalanması için açıyorum. 10 dakika boyunca sizi öfkelendiren, kızdıran, hırslandıran, hınçlaştıran her ne varsa bunları gene vahşi hayvan formunda görmeye niyet ederekten ormanın içinde gezinmenizi veya başka yerlere gitmenizi istiyorum. Her şey serbest. Tüm görüntülere veya hislere izin verin lütfen. Sizi öfkelendiren ve içinize atmanıza neden olan her türlü şeyi görmeye niyet ederekten ormanın içinde lütfen şimdi gezin.
Sizi öfkelendiren, vahşi şekilde davranmanıza neden olan şeyi somut bir şeye benzetsek sizce nasıl bir görüntüsü olurdu? Neye benzerdi? Yani elle tutulur, gözle görülür bir şeye benzetseniz içinizdeki öfkeyi, hırsı, hıncı, kızgınlığı, sizce nasıl bir şekli olurdu? Sert mi olurdu? Yumuşak mı olurdu? Katı mı olurdu? Sıvı mı olurdu? Nasıl bir görüntüsü, nasıl bir biçimi olurdu? Mesela hangi renk olurdu? Bunu bir gözünüzde canlandırmaya çalışın. Vahşi hayvan olaraktan karşınıza lütfen öfkenizi getirin. Ve bunu gözle görülür, elle tutulur bir yapıda görmeye çalışın. Şekli nasıl? Dokunsanız ne hissedersiniz? Rengi ne renk? Ağır mı? Hafif mi? Büyük mü? Küçük mü? Neye benziyor? Bunu lütfen görün.
Şimdi elmanız yanınızdaysa elmayı alabilirsiniz. Yoksa da hayal edin. Bu öfkenizi gözünüzün önüne getirin. Elma sanki bu gördüğünüz cisim, şekil gibi olsun. Ve vahşi hayvan olaraktan şimdi ona dişlerinizi geçirin. Dişlerinizi tam olarak geçirin, gözler kapalı. Ve ağzınızdan kanlar, salyalar akacak şekilde yutmayın. Yememeye çalışın. Sadece dişlerinizi geçirin. O hırsla, o vahşilikle dişlerinizi elmaya geçirdiğinizi hissedin. Ve tüm öfkeniz ağzınızdan kanlar, salyalar saçaraktan elmaya doğru, o öfkenize doğru, gördüğünüz şekile doğru, vahşi hayvan olarak gördüğünüz şekili ısırdığınızı hissedin. Ağzınızdan kanlar, salyalar çıksın. Ve lütfen tüm öfkenizi, içinizde bulunan tüm öfkeyi, şimdi o öfke olarak gördüğünüz cisme, görüntüye çıkartın, kusun. Kan, salya, tükürük, ne varsa öfkeyle bağdaşlaşan görüntüler. Şimdi onları orada lütfen yaşıyormuş gibi hissedin. İçinizde ne varsa hepsi çıksın. Hırsla koparabilirsiniz. Dişlerinizi geçirebilirsiniz. Ezebilirsiniz. Ne varsa orada bırakın. İçimdeki öfkeyi görüyorum, kızgınlığı görüyorum. Şimdi burada onu dile getiriyorum. Öfkelenmeye izinlisiniz. Belki bu zamana kadar hiç öfkelenmeye kendinize izin vermediniz. Isırın, ağzınızdan salyalar saçılsın. Tüm öfkenizi orada yaşayın. 2 dakika veriyorum.
Şimdi olduğunuz vahşi hayvan son kalan öfkesini de o öfkelendiğiniz cisme tamamen bıraksın. Bıraktıktan sonra o öfkelendiği cismi arkasında bırakaraktan ormanın daha huzurlu, güvenli bir bölgesine doğru yürüsün. Öfkelendiğiniz cisim arkada kalsın, görüntü arkada kalsın ve ormanın derinliklerinde vahşi hayvan olarak kendinize ait daha huzurlu, güvenli bir alan bulun. Yoksa da öyle bir ortam yaratın. Oraya geldiyseniz şimdi vahşi hayvanın içinden kendi bedeniniz çıksın, hayvan karşınızda dursun. Siz ve içinizdeki öfkeli vahşi hayvan karşılıklı olarak durun. Ona deyin ki senin içindeki öfkeyi, hırsı, hıncı, kızgınlığı görüyorum. Bunları hissetmem tamamen doğal.
Seni şifalandırmam için ne yapmamı istersin diye sorun. Sizden beklentisi neymiş? Ne yapmış olsanız onun öfkesine, onun kızgınlığına iyi gelecekmiş. Yanıtını alın ve o şeyi yaşamak istediği, görmek istediği şeyi ona şimdi siz verin. Ne yapmanızı bekliyorsa ona onu verin. Ve ona şimdi sımsıkı sarılın. Kalbinizden onun kalbine sevgi aksın. Sevgi aktıkça onun gözlerindeki öfke, ağzındaki dişler, salyalar tamamen değişsin. Gözlerinin rengi, gözlerinin görüntüsü değişsin. Ve daha güzel, daha şifalanmış olaraktan bir bakış, bir duruş olsun. Kalbinizden kalbine sevgi gönderin. Seni görüyorum deyin ve benim için değerlisin. Bu zamana kadar seni görmediğim için üzgünüm. İçimdeki öfkeyi bastırdığım için üzgünüm. Artık seni görmeyi ve kendimi daha iyi şekilde ifade etmeyi seçiyorum. Seni seviyorum deyin ve sarılın. Sarıldıkça o güzelleşsin, görüntüsü tamamen iyileşsin, düzelsin, gözleri, dişleri, pençeleri, artık ne varsa düzelsin. Başka bir hayvana da dönebilir, nasıl istiyorsanız aynısı da kalabilir. Ama görüntüsü güzelleşsin. Ona teşekkür edin. İyileşmiş halini tekrardan ormana doğru salıverin. Şimdi sağ tarafınızda tekrardan ışıl ışıl bir kapı açılacak. Ve bu kapıdan geçtiğinizde artık öfkelendiğinizde yemek yeme ihtiyacı hissetmeyeceksiniz. Kendinizi daha iyi ifade edebilen, kendinizi gösterebilen birisi olaraktan yeni bir hayata geçmeye hazırsanız Öfkenizi yemek zorunda olmadığınız yeni bir hayata geçmeye hazırsanız lütfen kapıdan geçelim. 3, 2, 1. Uyan.